Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkın'daki rol arkadaşı Mert Ramazan Demir ile aşk yaşayan Afra Saraçoğlu'nun kıyafeti çok konuşulacak. Geçtiğimiz günlerde Mert Ramazan Demir'in sosyal medya hesabının kapanmasının üzerine Demir'den ayrıldığı iddiaları ortaya atılan Saraçoğlu atıldığı davete derin göğüs dekolteli kıyafetiyle gündem oldu arkadaşlar. Saraçoğlu'nu görenler Mert'i kıskandırıyor. Belli ki yorumlarını yaptı. Afra Saraçoğlu'nun derin dekolteli kıyafetini kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip bu görüntüleri de izleyebilir. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.